Aa, aa ineklerimiz. <gasps>
Dur dur gitme gitme gitme. Onlar yanarak ölecek zaten. İneklere de dokunmuyorlar. Aydın, Aydın geliyor, Aydın gidiyor.
Kaç kaç kaç.
<laughs> Volkan Ege geliyor.
Yanmıyorlar ağaç.
Yani biri yanarak öldü de şu an bu yanmıyor.
Yanmıyor. Ağaç şey yapıyor. Coverlıyor.
Bunu da ben yakacağım.
İnekleri öldürmesin dikkat et.
Biri sana yandım. Lama.
Sakın öldürme lan lamayı. Oradaki bizim arkadaşımız. Kaçmasın dikkat et.
Lamaya binmeye çalıştım ama me diyor. Kaçmaya çalıştı. Buraya kilitledim. Arkadaşlık anlayışımız biraz garip olabilir.
Nasıl ya böyle arkadaş olunmuyor mu?
<laughs> O sırada Aydın'ın arka odasında 2 senedir bağlı olan Mümin.
Şimdi gerçek anlayacaklar. Ben Arda bağlı. Yukarıya ben bir tane şey koydum. Table koydum.
<laughs> Aydın geliyor, polis ara lütfen diyor. Komik.
Togi şey getir. Su.
Ne suyu? Bekle getireceğim.
İçme suyu.
Alsana şunu sen götür bunu. Şu soldaki sandığa bıraktım.
Oğlum ben burada tarla yapıyorum.
Ben de korkuluk. Aa, kimin için atıyor? Bu kürek.
Bir tuş vardı. Elinde mesela çamur var ve çamur bitti. O tuşa basınca envanterdeki yeni çamuru getiriyordu.
Bilmiyorum. Bence öyle bir tuş yok.
Var. Eminim de.
Niye böylesin? Çok korkunçsun.
Buraya ne ekmiş bakalım.
Yarısına pancar, yarısına havuç ektim.
Carrot ekmiş buraya. Buraya ne ekmiş? Beetroot ekmiş. Hile buldum. Bakalım bu yüzde kaç olmuş? 5 yaşındaymış. <laughs> Kaç yaşında olgunlaşıyor acaba?
Bir şey diyeceğim.
Hmm. Be growable.
Bak
Growable yetişebilir demek değil mi? 5 yaşında yetişebilir.
bak bak.
3 yaşında, 2 yaşında. Heh.
Şu sol tarafta o adayla ilgili chest yani patatesler. Sağ tarafta da yine adayla ilgili ama şey kavun ve karpuz yani. Balkabağı ve karpuz.
Tamam anladım. Hayır hayır. <laughs> Ama hayır Arda. <laughs> Bunu söyleyemeyiz. Bu kaç yaşında? 7 yaşında. Aydın gel bakayım şu olmuş mu? Hala bir growable yazıyor bunda. Bu kaç yaşında? Bu da 7 yaşında. Bir growable. 7'den büyük var mı ya? Max 7 mi yani? Onu anlamaya çalışıyorum daha çözemedim. Şurada patates varmış. Bu patates mesela 6 yaşında. Kaç yaşına kadar büyüyor kardeşim bunlar?
Geldi.
Şu olmuş mu mesela?
Oldu.
O zaman 7 yaşında oluyor. 7 yaşında yazan hepsini toplayabilirim.
Bakınca anlamıyorum lan.
Yo.
Yaşını nereden görüyorsun?
Sana ne? 6 yaşında bak olmak üzere bunlar. Bu da 7 yaşında. F3'te la sağ tarafında. Ne ektiğini de görebiliyorsun orada. Ne olduğunu yani. Mesela bakalım bu bal kabağı kaç yaşındaymış?
Hmm.
Bu bal kabağı yaşı yazmıyor.
Hadi gel yatalım.
Yetişkin. Patates 5, patates 4, patates 4. Şu patates 7 olmuş bu.
Togi, tahta odun var mı sende?
Heh. Tahta odun mu?
Odun işte. Var mı?
Tahta mı odun mu?
Ya fark etmez var mı?
Var.
Tamam hadi gel şimdi yatalım. Sonra bir şey yaparız. Gel.
Geldim.
Dur gel.
Acıkmışım. Ben açım.
Bana ne?
Nice to meet you açım. Bize ne?
Gel gel. Ha, bir şey mi toplayacağım?
Yok, şunları yerleştireceğim. Cebimde kaldı. Patatesleri buraya mı koyuyorduk ya?
Hayır, patatesleri git ek yukarıya.
Ekeyim mi?
Evet.
Kardeş bu beni adamdan sahip açılmıyor. Aa, burada 7 yaşında bir patates buldum.
Tamam, patatesleri bulduğum patatesi işte olmuş patatesi yukarıya ek. Yerine buraya şey ekeceğiz. Buğday.
Tamam, buğday. Buğday. Bakayım başka 6 yaşında, 6 yaşında. 6, 6, 6. Buğday anlaşılıyor la. Buğday mesela şu olmuş. Aynen bak olmuş.
Patates de anlaşılıyor.
O da çok uzuyor da.
Şey anlaşılmıyor. Havuç mavuç anlaşılmıyor çok. Yani ben anlamam.
İşte o da 7 yaşında olunca alacaksın. Bak 5 yaşında. 4 yaşında. Bu 4. Bu 5. Bu 7. Ya bu 5. Bunlar da ekelim.
Aslında buradaki şeyleri, yemekleri yemek chest'ine götürmemiz lazım bizim. Yani yemeklerden kastım aslında şeyleri. Patatesleri şu an değil çünkü patatesleri ekiyoruz ya. Ektikten sonra götüreceğiz.
Ama onlar bence pişince yemek olmalı.
Ya pişince yemek olacak zaten de.
İşte o zaman şimdi bitki çeşitinde.
Buradaki karpuzları falan götürmemiz lazım.
He, onlar olabilir. Onları ayrıca düzenleriz daha. Bu 2 yaşındaymış.
Burayı yeni ektim. Burası olmaz daha.
Sadece enayi mallar öyle gider.
Biraz odun versene bana. Verdin mi odun?
Ha.
Gelmedi odun.
Nasıl gelmedi?
Yere mi attın? Ne yaptın?
Ha, yere attım. Nasıl vereceğim oğlum başka?
Yok yani dışarı ne yaptın?
Hayır, buraya attım gelmiştir. Bana geri gelmediyse 2.
Kaç tane odun verdin?
Daha fazla lazımsa vereyim gel.
Yok abi ben bu adam.
Gel gel.
Lan kat çekeceğiz şuraya. <laughs> Tabii ki lazım.
Ha, onu şimdi mi yapacağız? Oğlum saat 2 lan.
Tamam işte şu an yapalım.
Dur la dur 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 ben kazayım şunu. Balta kırılsın.
Benimki de kırılacaktı.
Kırılmadı.
Burayı da kazalım. Ayak bağı olmasın buramıza. Gerçi buranın çok üstüne çıkacağız zaten de. Neyse.
Ne haber lan inek? <laughs> İnek gitti.
<laughs>
<laughs> Git lan inek.
Kaç blok koymuştuk biz buraya?
Bilmiyorum, lanet olsun bilmiyorum.
Aynen. <laughs> Bakıp geliyorum.
Ben de burada inekleri gitmesin diye tutuyorum kanka. <laughs> Benim görevim burada totem olmak. <laughs>
Enayi adam.
Geleni keserim ha. Kurbanı beklemem. Valla.
Normalde insanlar oyuna başlar iki tane odun keser sonra direkt madene iner. <laughs> Biz bu iş yapıyoruz. Kanka üçüncü merdiven.
Bakma lan bana öyle. Bakma bana öyle.
Duydun mu?
Duydum. Bakma bana öyle. Alo bakma. Korkuyorum. Ben ineklerden korkmaya başladım. Hangi üçüncü merdiven?
Kaç tane üçüncü var ama?
İneklerin <laughs> Bir daha şaka yapma yalvarırım. Adam kafamı kapattı. Düştüm. Mutlu musun? <laughs> Mutlu musun? Düştüm.
Eray.
<laughs> Bak yanlış yeri kırdım. Arda tam diyor ki Aydın'a merdiven mekaniğini anlatamadık.
Odun ver bana.
O sırada sen yanlış yeri kırdın. Çok komik.
Allah <laughs>
<laughs> İnek git. İnek. İnek. Geri geldi. İnek oğlum git. Git. Hayvanları niye dövüyorsun lan? İt.
Şuraya merdiven çek. Hadi oğlum hadi yatacağım hadi.
Odun verdim.
Lan nerede odun?
Attım sana.
10 tane odun veriyorsun her seferinde. Doğru düzgün odun verir misin?
Beğenmiyor bir de piçe bak.
Lan yukarıyı kat çekeceğim.
Al.
Tamam şurayı bir yapsana sen.
Nereye yapayım kanka?
<laughs> Burayı işte merdiveni.
<laughs> Oğlum nereyi kapattın? <laughs> Ha, tamam. Bak şimdi. Ben de iki odun kalmış.
Oğlum odunlarımız nerede bizim?
Burada burada dur. Bozdurdum odunları.
Bunda bir yanlış var Togi'de.
<laughs> Yok la böyle. <laughs> Şuradan.
Diyeceğim benim aklıma bir şey geldi.
Ne?
Ben bu koyunları nasıl yukarı çıkaracağım ama? Bunlara bir asansör raylı sistem yapacağız şimdi. <laughs> Durduk yere başımıza iş aldık.
Kanka koyunları büyük ihtimal uzun bir süre çıkaramayacaksın. Ya en azından madene inmeden çıkaramayacaksın.
Evet o raylı sistemi yapmadan çıkaramayacağım.
Ki koyunu şeye oturtabiliyor muyuz onu da bilmiyorum.
Neye?
Vagona. 2, 3, 4.
Raylı sistemi yapalım ben sandalla kürek çeke çeke de çıkarırım.
Lan nerede, nasıl çıkartacaksın raydan amına?
Sus ben yaparım.
Karşı eve mi bağlayalım burayı? Şeye mi? Tarlaya mı? Oraya ben bir asma köprü atarım Arda yakında. Sen rahatta kal. Aslında Arda benim hayali arkadaşımmış değil mi?
<laughs>
<laughs> Kendi kendime konuşuyorum burada be.
Çok komik oldu.
<clears throat> Aydın Arda sana şey diyor şey <laughs> küfür ediyorum böyle ama kendim ediyorum Arda adına değil mi?
<laughs> Ben Arda'yı hiç görmedim bu arada.
<laughs> Neyse ki az önce konuştu la o ihtimal kalktı ortadan.
Yok.
Ne demek yok.
Videonun editini ben yaptım.
Kanıt var elimde. <clears throat> Aydın Arda diyor ki <laughs> bir berber bir berbere gel beraber berbere gidelim demiş.
Kanka tamam hayali arkadaşım da hani espri yeteneği de biraz iyi olsa
<laughs>
hani öyle hayal etsem.
Oğlum benim espri yeteneğim iyi değil ki, onunki nasıl iyi olacak? Aa. <clears throat> Ha bunlar 3 yaşında oluyormuş. <laughs>
Ek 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 ekmeden gidiyor. Bir de burayı niye bozdun?
Ha tohum bana vermiş. O yanlışlıkla oldu.
Hadi sen de hiç kalmamıştın ha odun.
Ne?
Hani odun hiç kalmamıştın sen de.
O yatağın üzerine koyduklarım var ya, onları kestim.
Tamam. O zaman bunu alsan
Bir saniye, bir işim var.
toprak attım yere onu al. Toprağın vardı ama.
Toprağım bol olsun.
Gidelim biraz odun kesin.
<laughs> Video dışı maden.
Ama video dışı maden yapalım biraz.
Hayır, video dışı maden yapmayacağız. Bu kanalda video dışı maden yok. İzleyicilerime tek vaadim bu. <clears throat> Daha zekice bir fikrim var.
Ve
<laughs> Bir tane daha zekice bir fikrim var. Aslında bir <laughs> Aydın'ı zombi sandım. Kılıcı elime aldım o yüzden.
<laughs> Aynen. Benim sesimi kontrol ediyorsun değil mi? Az falan gelmiyor.
Konuş bakayım.
Ses deneme bir iki.
Yo yo iyi.
Tamam. Bayağı erken kontrol etmişsin videonun sonunda.
Kanka
Şey aslında değil mi? Bilgisayar seslerini kapatmışsın o mesela yanlışlıkla.
önceki videoda iyiydi. Bu videoda da iyidir diye düşündüm. Bilgisayar seslerini kapatıyorum ve başta şey yazıyorum değil mi? Arkadaşımla <laughs> Minecraft Survival ama arkadaşım yok.
Hayali arkadaşım.
Hani Arda'ya hayali arkadaşım diyordum. Sen de hayali arkadaşım olacaksın. <laughs> Ne yapıyorsun la koyun?
<clears throat> Arda ne oldu? Arda küstü çıktı mı lan? Arda tamam lan, üzülme lan. Yok lan.
Kanka Arda diye biri yok, bunu anla lütfen. Lan gel buraya gel, uyuyacağız gel.
<laughs> Oğlum Arda diye biri yoksa kim arkada komikli edit videolar izliyor? Ve kim bana punk editleri atıyor? Kuzu kuzu me, bin tepeme. Hadi gidelim Ayşe teyzeme. Niye böyle bir şarkı var?
Yani benim hayatımda son 15 yıldır veya 20 yıldır yoktu kanka böyle bir şey.
<laughs> Benim hayatımda var.
Sayende artık benim hayatımda da var.
Yarın gün boyu bunu söyleyeceksin ha. Yarın dışarı çıkacaksın. <laughs>
<laughs> Hayır.
Neden?
Şehir değiştiriyorum amına koyayım.
He. <laughs> İyi Arda, bizim dışarı çıkma zamanımız gelmiş o zaman. <laughs> Aydın, en az tanıdığın hayali arkadaşım Arda konusunda ne düşünüyorsun?
<laughs> Kanka beni biraz korkutuyor bu.
Arda mı?
Hala Arda. Unut artık, öyle biri yok. Bile bile ya.
Hayır, o şarkının çalması için öpüşmek lazım.
Biçim.
<laughs> Dünyanın en iyi editi bu arada. <laughs> Oğlum birbirimizle öpüşmemiz lazım demedim. Öpüşmek lazım dedim. Niye Aydın'la öpüşmemiz lazım olsun? Bile bile yandı yüreğim demek için.
Allah'ım patatesleri gitmiş chest'e koymuş, ekmemiş. Ya bu çocuk niye böyle ya?
<laughs> Dolmamış mıydı oraya? Şahsen dizideki değil de oyundaki Yennefer'la öpüşsem ben de arkada bile bile yandı yüreğim söylerdim. <laughs> No. İyi oldu la. Şşş.
Evet geldim.
Nereye gidiyorsun oğlum? Oranın işi bitti.
Nasıl bitti?
Orada ne kaldı? Bir şey kalmadı orada.
Allah'ım çektiği çite bak. Allah'ım <laughs> kafayı yersin. Biz böyle mi çektik oraya?
Nasıl çektik? He.
Hiç kapı var mıydı orada?
Ama olmak zorunda, buraya koyun koyacağız ama. Merdivenden atlasın gitsin mi koyunlar?
Tamam dursun o zaman burada kapı.
Kapı olmasına gerek yok bu arada hala da neyse.
Koyunlar merdivenden uçup gitsin mi Aydın? Ne istiyorsun Aydın? Ne istiyorsun kardeşim?
Oğlum buraya
Koyunlar ineklere taciz mi etsin? Ha?
çit koyacağız buraya Togi.
Hayır abi niye çit koyalım buraya? Orada kapı olacak. Böyle kapı olacak. Gireceksin. Böyle.
İyi öyle olsun. Nasıl dersin?
Tam içeri girip koyun kesmeyeceğiz mi biz? Kurbanda ne yiyeceğiz? Ha? Kurban etiyle mangala nasıl gideceğiz koyun kesmesi?
Koyun. Doğru.
Bana bunu bir söyle. Şunun tadını bilenler bir beğensin.
10.
Ben oraya nasıl geleyim hiç düşünmüyorum. Benim odunum yok. Fırlat tutar.
<laughs> Aşağı gidiyoruz.
Hiçbirini tutmam.
Ya unuttum kaç tane olduğunu ya.
5 tane odun için beni uğraştırdın.
Arkadaşlar hoşça kalın. Bye.